Değerli dostlar, herkese selamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Son videodan hatırlayacak olursanız günlük güneşlik bir hava, üzerimde bir tişörtle kayıt yapmıştım. Şimdi ise e, başımdaki bereden, üzerimdeki monttan anlaşılacağı üzere kış tekrar geri geldi. Hatta yoğun yağmurlarla birlikte kar dahi yağdı. Değerli dostlar, bir önceki videoda e, koyunlarımı satacağımdan bahsettim. E, lakin o videoyla kanalımızda yeni tanışan e, dostlarımız olabileceğini düşünmeden e, açıklama yaptım. Dolayısıyla işte neden bırakıyorsun, e, para kazanamadın mı gibi sorular gelince e, aklıma geldi. Tabii şöyle bir durum da var. Bazı e, dostlarımız, eskiden beri takip eden dostlarımız da videoyu yani e, çok iyi dinlememişler. Onlar dahi neden bırakıyorsun diye e, şey yaptı, e, sordular. Dostlar lütfen e, videoları böyle baştan sonuna kadar e, dinleyin. E, bu kanala katkısı oluyor. Ayrıca beğenilerinizi de e, unutmayın, ihmal ediyorsunuz yani. Lütfen e, beğenileri ihmal etmeyin. E, kanalın büyümesine e, çok büyük etkisi var beğeni ve yorumların. Şimdi değerli dostlar, o video ile birlikte gelen sorulara e, cevap vermek istiyorum. E, koyunla, koyunculuktan para kazanamadın mı, neden bırakıyorsun diye sorarlar. Halbuki o videoda bırakmadığımı da söylüyorum. Bu işe Kırklareli'nde devam edeceğim Allah'ın izniyle. E, oraya gitmemdeki sebep oranın şartlarının sadece e, daha iyi olması. Bu yer zaten benim değil. E, köy merası yok. E, efendime söyleyeyim, e, hayvanları otlatmak için yer kiralamanız gerekiyor. Tabii yer kiraladığınız her yerde çok müsait olmuyor. Mesela biz burayı otlakçı olarak kullanmışız. Hemen on metre ilerisi e, ekilmiş yer. Yani hayvanları e, zapt etmek de bazen zor oluyor bu durumda. Dolayısıyla burada gerçekten meraya dayalı hayvancılık yapmak zor. İkincisi, yani Kırklareli'ne gittiğimde e, yine kendi imkanlarım kadar e, hayvan e, sahibi olmakla birlikte e, bir çiftlikte çalışacağım için hem maaşım e, aynı zamanda burada ödemeyi e, başaramadığım e, bir sigortam olacak. Bu da hepsinden önemlisi. Koyun fiyatlarıyla alakalı bir soru geldi. Dostlar, e, koyunun durumuna göre fiyatlar değişiyor. Yani bin iki yüz bin üç yüz liradan başlıyor diyebilirim. E, üç bin üç bin beş yüz liralara kadar e, çıkan koyunlar var. E, tabii normal şartlarda böyle bir sürüden aldığınızda ise işte ne bileyim bin beş yüz ile e, iki bin beş yüz arasında yanında e, kuzu olup olmadığına göre fiyatlar değişebiliyor. Tabii e, koyunun e, ağzında dişi var mı yok mu, e, Bu da çok önemli. Fiyatları etkiliyor. Yani genç hayvan mı değil mi? E, bu da fiyatları etkileyen faktör. Şöyle bir tabir e, duyuyorum bazen. Koyun var, koyuncuk var diye. E, bu fiyatları etkiliyor. Bir de <clears throat> e, şöyle bir soru gelmişti. E, işte ne kadar e, kazanılıyor diye. E, eskiden beri biliyorsunuz dostlar, bu e, rakamsal olarak bir şeyler söylemekten hep kaçındım. E, çünkü siz nasıl bakacaksınız e, bu hayvana bilemiyorum. Mera durumunuz nedir, ne yedireceksiniz? Bunlar e, girdi maliyetleri çok etkilediğinden ve e, bakımla alakalı e, performans ve verim değiştiğinden ben bir rakam söyleyemiyorum. Siz daha iyi bakarsınız, e, verim artar. Daha e, kötü koşullarda e, bakarsanız verim düşer. O yüzden e, bir rakamsal bir şey söyleyemiyorum. Ama benim gördüğüm e, bu hayvan yediğinin karşılığını veriyor ve kesinlikle zarar ettirmiyor. Bunu e, söyleyebilirim gönül rahatlığıyla ve ille de benden bir şey e, rakamsal olarak söylemem istenirse şunu söylüyorum dostlara. Evvelden de bahsetmiştim. kırk elli koyun eşittir asgari ücret gibi bir şeye tekabül etti. Ee, yani şeyin benim hesabımda. Tabii bir taraftan da şöyle bir şey var dostlar. Benim asıl amacım koyunculuk yapmaktan ziyade e, büyük şehirden kaçıp kurtulmaktı. Dolayısıyla bu yanına geldiğim tanıdıklarım koyunculuk yaptığı için ben koyunculuğa başladım. Eğer inek bakıyor olsalardı ben de inek alırdım. Dediğim gibi önceliğim koyunculuk değil, köy hayatı yaşamak. E, dolayısıyla e, tekrar İstanbul'a dönmemek için e, bütün şartları zorluyorum. Bütün imkanları değerlendirmeye çalışıyorum. Sizlerin de gönlünde yer edinip sevginizi kazandığımın farkındayım. Bu benim için çok büyük bir moral kaynağı. Hatta bazen bunun gibi fotoğraflar geliyor. Ailecek izliyoruz diye mesajlarınızı alıyorum. Ee, yani kendimle gurur duyuyorum diyebilirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, yani bu videoları hazırlarken e, inanın tüm samimiyetimle hazırladığımı ve bu samimiyetimi size aktarabilmiş olmaktan e, çok mutluluk duyuyorum. Tabii dolayısıyla da e, bu sevginizden ötürü gelen bazı eleştiriler oldu. Bu Kırklareli'ne gidişimle alakalı e, kararımdan dolayı. Değerli dostlar, gerçekten e, burada şartlar zor. Mesela şu an görmüş olduğunuz çayırda Yani burası bırakılıp gidilir mi dediğiniz oldu. Ama burası sadece bu çayırla bitmiyor. Evvelden de videonun başında da söylediğim gibi e, yani burada meranın olmaması, tarım arazilerinin otlakların etrafında olması gibi birçok zorlukları var. Dolayısıyla e, bir de işin geçim ve aile e, tarafı var. kırk koyunla bir asgari ücrete tekabül ettirdik e, kazancımızı. Tabii ki bir aile geçindirmek, hatta ailem de yanımda olmadığı için sanki iki ayrı ev geçindiriyormuş gibi e, olması gerçekten beni zorladı. Kırklareli'ne gittiğimde e, gideceğim köy şehir merkezine yakın olduğu için şehir merkezinden ailem için bir ev tutup e, köye gidip gelme şansım olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi dostlar, işin sonunda bu işi daha iyi şartlarda e, yapabilme hevesi ve hayalleri var. E, biliyorsunuz bu dünyada batmaz denilen gemiler battı, kapanmaz denilen e, fabrikalar kapandı. İnsan ömrünün, hayatının bile garantisi yok. Dolayısıyla e, gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Bizim işimiz de biraz ona benziyor. İnşallah sizin dualarınızla da hayırlara vesile olur. Her şey için çok teşekkür ederim. Dualarınızı, beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.